Merhaba çocuklar. Bugün sizinle daire şeklini öğreneceğiz. Daire şekli çembere çok benzer ama tek farkı içinin dolu olmasıdır. Bu da dairenin en önemli özelliğidir. Evet, hadi bakalım şimdi gelecek varlıklardan daire olanları veya daireye benzerleri bulalım. Sizce bu şekillerden hangisi dairedir? Tebrikler, doğru bildiniz. Kırmızı bir daire. Peki bu gelen varlıklardan hangisi daireye benzer? Evet, doğru bildiniz. Lahana daireye benzer. Peki bu varlıklardan hangisi daireye benzer? Evet, doğru bildiniz. Portakal daireye benzer. Peki bu varlıklardan hangisi daireye benzer? Evet, doğru bildiniz. Saat daireye benzer. Peki bu varlıklardan hangisi daireye benzer? Tebrikler, doğru bildiniz. Pusula daireye benzer. Peki bu varlıklardan hangisi daireye benzer? Evet, doğru bildiniz. Top daireye benzer. Evet çocuklar, bugün sizinle daireyi öğrendik. Unutmayın, dairenin çemberden farkı içinin dolu olmasıdır. Çevremizde bir sürü daire vardır. Daha fazla eğitici video için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.